Arkadaşlar merhaba. on yedinci dersimiz gerçek sayılarda tanımlı doğrusal fonksiyonlar ve nitel özellikleri. A ve B gerçek sayılar olmak üzere, A ve B gerçek sayı aralıkları olmak üzere x, y arasındaki ilişki her x eleman A ve her y eleman B için y eşittir fx eşittir ax artı b şeklinde gösterilebiliyorsa f'ye doğrusal bir fonksiyon diyebiliriz. Buradaki f fonksiyonun adı f fonksiyonu, A tanım kümesi, B değer kümesi veya görüntü kümesi olarak isimlendirilebilir. Ee, buradaki y x'e bağlı olarak değişen bağımlı değişkenimizi temsil eder. X bağımsız değişkenimizdir. Ax artı b şeklindeki gösterim de fonksiyonumuzun cebirsel gösterimi olarak ifade edilebilir. Buradaki ifadelerden şimdi hangilerinin doğrusal fonksiyon belirttiğini göstereceğiz. Fx eşittir iki x eksi beş ifadesi evet ax artı b tanımına uyduğu için doğrusal bir fonksiyon belirtir diyebiliriz. Aynı şekilde gx üç x artı dört yine ax artı b tanımına uyduğu için bu da doğrusal bir fonksiyon belirtir diyebiliriz. Hx ifadesi x kare artı üç olarak gösterilmiş. X kare olduğu için ax artı b tanımına uymaz, uymayacağı için bu ifade doğrusal bir fonksiyon belirtmez diyebiliriz. Yani bir ve ikinci öncüllerimiz doğrusal fonksiyon belirtirken üçüncü öncülümüz bir doğrusal fonksiyon değildir. Çünkü x kareli terim içermektedir. Gerçek sayılarda tanımlı fx eşittir x şeklindeki fonksiyonlara doğrusal referans fonksiyonu olarak isimlendirebiliyoruz. Fonksiyonda bağımsız değişkenin alabileceği tüm değerler fonksiyonun tanım kümesini belirtir. Bağımsız değişkenin aldığı tüm değerlere karşılık bağımlı değişkenin aldığı değerler ise fonksiyonun görüntü kümesi olarak adlandırılabilir. Örneğin f r'den r'ye bir fonksiyon, fx eşittir x fonksiyonu yani doğrusal referans fonksiyonuymuş. X eşittir beş için alacağı değeri bulmak için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere beş yazarız. Yani fx eşittir x olduğu için f beş eşittir beşe eşittir diyebiliriz. Fonksiyonda fx eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerine fonksiyonun sıfırı denir. Yani fonksiyonu sıfır yapan x değeri benim için fonksiyonun sıfır değeri olarak adlandırılabilir. Burada fonksiyonun sıfırına göre herhangi bir fonksiyonun işaret incelemesini yapabiliriz. Yani fonksiyonu sıfır yapan değeri yazdıktan sonra fonksiyonun sağ tarafında kalan değerler ve sol tarafında kalan değerler fonksiyonun işaretine göre artı veya eksi olarak adlandırılabilir. Yani fonksiyon hangi aralıkta pozitif değer alıyor, hangi aralıkta negatif değer alıyor, fonksiyonun sıfırına göre incelenerek belirlenebilir. İşaret tablosuna göre her x eleman sıfır ile eksi sonsuz aralığı için fonksiyonun işareti negatif, her x eleman sıfır ile sonsuz aralığı için fonksiyonun işaretinin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi fonksiyonun artan veya azalan olma durumunu inceleyelim. Eğer ki bağımsız değişkenin aldığı değerler artıyorken fonksiyonun değeri de artıyorsa bu fonksiyon bu aralıkta artandır diyebiliriz. Aynı şekilde fonksiyonun aldığı bağımsız değişken değerleri için fonksiyonun aldığı bağımlı değişken değerleri de azalıyorsa bu fonksiyona biz azalan fonksiyon diyebiliriz. Örneğin fx eşittir x fonksiyonunu incelediğimizde burada fonksiyonun aldığı bağımsız a değeri için görüntü kümesindeki değer yine a'ya eşit oluyor. B değeri, yani bu tarafa doğru sayılar büyüdüğü için koordinat sisteminde b değeri büyüdüğünde fonksiyonun alacağı değer de büyüdüğü için o zaman fx eşittir x fonksiyonu bu aralıkta artandır diyebiliriz. Aynı şekilde eksi a değeri için eksi a değerini alıyor fonksiyon, eksi b için eksi b'yi alıyor. Yani bu tarafa doğru değerler büyüyor, bu tarafa doğru yine değerler büyüyor. Dolayısıyla bu fonksiyon aldığı her bağımsız değer için bağımlı değer büyüdüğü için artan bir fonksiyondur diyebiliriz. Fx eşittir eksi x fonksiyonunu incelediğimizde a değeri a'ya götürüyor, eksi a değeri, eksi b değeri de b'ye götürüyor. Yani aslında bu tarafa doğru değerler azalırken bu tarafa doğru fonksiyonun aldığı değer arttığı için bu aralıkta bu fonksiyonumuz azalan fonksiyondur diyebiliriz. Aynı şekilde diğer taraftan incelediğimde a değeri eksi a'ya götürüyor, b değeri eksi b'ye götürüyor. Bu tarafa doğru bağımsız değişkenin aldığı değerler büyürken bağımlı değişkenin aldığı değerler küçülüyor. Dolayısıyla bu fonksiyonumuz da yine azalan fonksiyondur şeklinde yorum yapabiliriz. Bu yine biraz önce artan ve azalan fonksiyonun tanımını yapmıştık zaten. E, A küçük b iken f a küçük f b oluyorsa bu artan bir fonksiyondur. A küçük b iken f a büyük f b oluyorsa bu fonksiyonumuz da azalan fonksiyondur diyebiliriz. Şimdi fx eşittir x fonksiyonunun x eşittir üç ve x eşittir beş değerlerini kullanarak artan fonksiyon olduğunu göstermemizi istiyor. f üç zaten üçe eşittir. F beş de beşe eşittir. Yani üç küçüktür beş. Aynı zamanda f üç de f beşten küçük olacağı için bu fonksiyonumuz artan fonksiyondur diyebiliriz. Bu şekilde iki değeri kullanarak da artan fonksiyon olduğunu ispatlayabiliriz. Fonksiyonumuzun minimum ve maksimum noktaları vardır. A ve B eleman reel sayılar için f fonksiyonu B A aralığında tanımlı olmak üzere eğer e, her x eleman A B için Fx küçük eşit fm ise, yani bu fm değeri diğer bütün değerlerden daha büyük değer alıyorsa veya eşit değer alıyorsa bu fonksiyonun maksimum değeridir diyebiliriz. Aynı şekilde yine A B aralığında tanımlı bir fonksiyon için fx büyük eşittir fm ise, yani fn değeri diğer bütün değerlerden daha küçük bir değerse buna fonksiyonun minimum değeri diyebiliyoruz. Şimdi fx eşittir x fonksiyonunun sıfır ve artı sonsuz aralığında maksimum ve minimum değerlerini inceleyelim. Şimdi bu fx eşittir x fonksiyonu zaten sonsuza gideceği için bu aralıkta maksimum değeri yoktur diyebiliriz. Çünkü sınırsızdır. Sonsuza kadar gideceği için maksimum değeri yoktur bu fonksiyonun. Fakat e, minimum değeri vardır. Çünkü sıfır değerini aldığında f sıfırda sıfır olur ve sıfırdan daha küçük bir değer almayacağı için bu fonksiyon bu aralıkta bu fonksiyonun minimum değerine sıfırdır diyebiliriz. Fm değeri fonksiyonun maksimum değeri ise f m'e, yani bu değeri, bu da görüntü kümesindeki e, bağımsız değişkenin bağımlı değişkeni götürdüğü değer olmak üzere fonksiyonun maksimum noktası diyebiliriz. Fn değeri fonksiyonun minimum değeri ise bu yine bağımsız değişken. Bu da bağımsız değişkene göre fonksiyonun aldığı değer olmak üzere bu noktaya da fonksiyonun e, minimum noktası diyebiliriz. Şimdi sabit fonksiyon ve birebir fonksiyon tanımlarımız var. C eleman R olmak üzere f R'den R'ye bir fonksiyon, fx eşittir C şeklindeki fonksiyona sabit fonksiyon denir. Yani hangi bağımsız değeri koyarsak koyalım yine fonksiyon bizi aynı sabit sayıya götürüyorsa bu fonksiyona sabit fonksiyon diyebiliriz. Yani kısaca sabit fonksiyonun içinde x değişkeni olmamalıdır diye yorum yapabiliriz. Bir fonksiyon tanım kümesindeki farklı x değerleri için fx değerlerini de birbirinden farklı olan ifadelere götürüyorsa bu fonksiyona birebir fonksiyon deriz. Yani x eşittir üç değeri için bir değere götürüyor, x eşittir beş değeri için farklı bir değere götürüyor ve bütün vereceğim değerler için farklı bir değere götürüyorsa bu fonksiyon birebirdir. Yani her değer için farklı bir değer e, ifade eder bizim için. Dolayısıyla bu fonksiyonlara biz birebir fonksiyonlar diyebiliriz. Fx eşittir üç m eksi altı x artı beş fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre m değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi burada fonksiyonumuzun sabit fonksiyon belirtmesi için içerisinde x değişkeninin olmaması gerekir. Dolayısıyla ben buradaki x'in katsayısını sıfıra eşitlemem gerekir. üç m eksi altı eşittir sıfır olmalıdır x değişkenini götürmek için. üç m eşittir altı, m eşittir buradan iki olarak bulunabilir. F a'dan b'ye bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir iki x artı bir fonksiyonunda a bir, iki, üç olduğuna göre F A kümesini yazmamızı istemiş. Yani bana değer kümesini vermiş ve bu değer kümesinin götüreceği görüntü kümesinin elemanlarını istiyor. Dolayısıyla ben fonksiyonda önce f bir ifadesini bulayım. iki çarpı bir artı birden f bir değerinin üç olduğunu görebilirim. Şimdi iki ifadesini koyalım fonksiyonumuzda yerine. iki çarpı iki artı birden dört çarpı birden bu fonksiyonumuzun iki değeri için alacağı değer de beş olarak bulunabilir. Şimdi de dört değerini koyalım. iki çarpı dört artı bir yani sekiz artı birden e, buradaki değerimiz dokuz çıkacaktır. Dolayısıyla bizim F A kümemiz üç, beş ve dokuz değerlerinden oluşur diyebilirim bir, iki ve dört değerleri için. F fonksiyonu eksi üç ile iki aralığında reel sayıları olmak üzere. Fx eşittir x artı bir fonksiyonu tanımlanmış. Fx fonksiyonunun tanım kümesini bulalım öncelikle. Tanım kümemiz zaten eksi üç ile iki aralığında. Tanım kümemiz fonksiyonun şurasıdır. Ee, tanım kümemizi bu aralık olarak yazabiliriz. Görüntü kümemiz de reel sayılara götürüyormuş bizi. Yani görüntü kümesini reel sayılar olarak belirleyebiliriz. İşaretini inceleyelim. Şimdi fonksiyonumuzun eksi üç değeri verdiğim zaman, daha doğrusu şöyle yapalım. X artı bir eşittir sıfır olarak belirleyelim. X eşittir eksi bir. Yani eksi birin sağında ve solunda negatif veya pozitif değer aldığını burada inceleyebiliriz. Şurası eksi bir değerimiz olsun. Eksi bir değerinden daha büyük değerler için fonksiyonum pozitif değer alırken eksi bir değerinden daha küçük değerler için fonksiyonumuz negatif değer alacaktır. Dolayısıyla işaretimiz eksi sonsuzla eksi bir aralığında negatif, eksi bir ile artı sonsuz aralığında pozitiftir diyebiliriz. Artanlık azalanlık durumunu inceleyelim. X artı bir fonksiyonu bu aralıkta x'e vereceğim bütün değerler için, verdiğim değerler için fx fonksiyonunda değeri artacağı için bu fonksiyona biz artandır diyebiliriz. Maksimum ve minimum noktasını bulmamızı istemiş. En küçük verebileceğim değer eksi üç değeridir fonksiyona. Eksi üç verdiğim zaman x artı birde eksi üç artı birden fonksiyonumuzun değeri minimum eksi iki olabiliyor. E, maksimum da iki değeri olur. Çünkü alabileceği maksimum değer ikidir zaten fonksiyonun. iki artı birden maksimum değeri de üç olarak bulunabilir. Maksimum noktasını bulmamızı istiyor. Maksimum noktası iki değerini verdiğimde beni nereye götürüyordu? üç değerine götürüyordu. Dolayısıyla ikiye üç fonksiyonumuzun maksimum noktası olarak alınabilir. Minimum noktasını bulmak içinse verdiğimiz en küçük değer eksi üçtü ve bizi götürdüğü değer eksi iki değeri oldu. Eksi üçe eksi iki de benim fonksiyonumun minimum noktası olarak adlandırılabilir. Fonksiyonun birebirliğini inceleyelim. Verdiğim bütün x değerleri için zaten fonksiyonda farklı bir değer alacağı için bu fonksiyona birebirdir diyebiliriz. Şimdiki örneğimizde yine f a'dan b'ye bir fonksiyonmuş. Bu doğrusal referans fonksiyonu olduğuna göre. Doğrusal referans fonksiyonumuz nasıldı? Fx eşittir x şeklindeki fonksiyondu. Yani burada x'in katsayısının bir olması gerekiyor ve sabit terimimizin de olmaması gerekiyor. Yani sabit terimimizin de sıfır olması gerekiyor. Şimdi buradaki formata baktığımızda a eksi iki x'in katsayısı olduğu için bir sayısına eşit olmalı. Yani buradan a değerimiz üç çıkmalı. A artı b artı dört de sabit terim olduğu için ve doğrusal referans fonksiyonunda sabit terim olmaması gerektiği için sıfıra eşitlenmesi lazım. Biz zaten a'yı üç olarak bulmuştuk. A yerine üç yazdığımızda üç artı b artı dördün sıfıra eşit olması gerekiyor. Yani b artı yedi sıfır, b de buradan eksi yedi olarak bulunabilir. A çarpı b değerini soruyor bize. üç çarpı eksi yediden bizden istediği değer de eksi yirmi bir olarak bulunabilir. Şimdi bu örneğimize gelelim. Fonksiyonun grafiğini çizmemizi istemiş, işaretini incelememizi istemiş, artanlık azalanlık durumunu incelememizi istemiş, maksimum ve minimum noktalarını ve birebirliğini incelememizi istemiş. Öncelikle e, fonksiyonun grafiğini çizelim. Standart olarak x eşittir sıfır verirsek y eşittir eksi iki olur. Y eşittir sıfır verirsek fonksiyonumuza x eşittir iki olarak bulunabilir. X eksi iki e, denkleminde. Dolayısıyla bu fonksiyonun grafiğini çizecek olursak e, x'i iki noktasında, y'yi eksi iki noktasında kesiyor ve şöyle bir fonksiyon karşımıza çıkar. Fonksiyonun işaretini incelediğimizde yine fonksiyonun sıfırına göre işaret incelemesi yapacağız. Yani x eksi iki eşittir sıfır, x eşittir iki bulunur. Yani iki değerinin sağında ve solunda farklı değerler alır. Tablomuzu yapalım. Burası x eşittir iki değerimiz olsun. Fonksiyon ikiden büyük olduğu yerde x değerleri pozitif değer alırken x değerlerinin ikiden küçük olduğu yerde negatif değer alacaktır. Dolayısıyla artanlık azalanlık durumunda eksi sonsuzla iki aralığında negatif değer alırken iki ile artı sonsuz aralığında pozitif değer alır bu fonksiyonumuz diyebiliriz. Maksimum noktasını bulalım. Bu fonksiyonumuzun reel sayılardan reel sayıları olduğu için herhangi bir maksimum noktası yoktur.
Çünkü x değerini istediğimiz kadar büyütebiliriz. Dolayısıyla burada maksimum noktası yoktur diyebiliriz. Aynı şekilde x değerlerimizi eksi sonsuza kadar küçültebileceğimiz için, yani küçültmemizin bir sınırı olmadığı için yine aynı şekilde minimum değeri ya da minimum noktası da yoktur diyebiliriz bu fonksiyon için. Birebirliğini incelersek fonksiyonumuz vereceğimiz her x değeri için farklı bir değer alır. Dolayısıyla x değerleri için farklı fonksiyon değerleri aldığına göre, farklı değerlere götürdüğüne göre bizi bu fonksiyonumuz birebirdir diyebiliriz. Dolayısıyla fonksiyon birebire tik atabiliriz. Şöyle bir toparlayacak olursak grafiğini çizdik, işaretini inceledik, artanlık azalanlık durumunu belli aralıklara göre yaptık. Eksi sonsuz ve iki aralığı, iki ve sonsuz aralığı diye ayırdık. Maksimum ve minimum noktası yoktur dedik ve bu fonksiyonumuz birebirdir dedik. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.